Herkese merhabalar. Bugün hıyarda ip almayı göstermeye çalışacağız. Elimizden geldiği kadar. İlk olarak koltuklarımızı yoluyoruz. İkinci olarak ipi şuradan tutup bitik klipsimizi yeri gelmişken bitik klipsi şöyle geçtiği zaman açılmayan plastik bir ürün. İnternet sitelerinde bulmak mümkün. Ucuz da bir şey, pahalı bir şey değil. Şöyle arasına kıstırdığımız zaman ip aşağı yukarı kıpırdamaz. Bu klipsi en alt kısma geçiriyoruz. Burada önemli olan ipin şu kısımlara gelmemesine dikkat etmemiz gerekli. Çünkü bu kısımlardan ürün alacağız. Meyvenin üzerine gelmemesi gerekir. İp tam iki boğumun arasına sarılması lazım. Şöyle. İpimiz bu alana geldiği zaman bu salatayı kırar. Buna dikkat etmek gerekli. Şöyle ikinci bir yine koltuklarımızı alıyoruz.